Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda minik sinsi kızımız Aleyna ve onun annesiyle kalan hayatımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bu bölüm bu ailenin başına neler gelecek. En son şeytanla dans eden Aleyna <laughs> küçük planlarını işlemeye başlamıştı. Ama şu anda çok açtı. Ve bunu çaktırmaması gerekiyordu. Şimdi bir tane çocuk yanına geldi ve onunla tanıştı. Glenn. Biraz fazla mı yakınına gelmişti yoksa Aleyna'nın? Aleyna kim olduğunu bilmiyordu ama biraz kendini artık burada rahatsız hissetmeye başladı. Ama yine de tanışacaktı. Kim olduğunu bilmesi gerekiyordu. Çünkü bütün kontrolü şehrin elinde tutmaya karar verdi. Şu an bir şeylerden şikayet ediyor galiba. Çok değişik bir şekilde konuşuyor. Daha önce hiçbir simde görmediğim bir şekilde konuşuyor yani. Neyse biraz mutsuz ama parti bitmek üzere ve pek fazla kendini aslında kanıtlayamadı. O yüzden hemen şimdi buraya gelecek ve dans edecekler. Ve bir tane isteği var. Bir tane kulübe katılmak istiyor ama buranın en iyi kulübüne katılmak istiyor. Şimdi hemen buraya gelmesi lazım. Piste gelmesi lazım. Ve DJ diyecek ki biraz daha güzel bir şeyler aç dostum. Parti bitene kadar sonuna kadar kendini en iyi şekilde insanlara göstermeli. Her ne kadar şu an çok aç da olsa asla pes etmemeye karar veriyor. Çünkü kafasında kurduğu bu düşünceler onu gerçekten bir depresyondan kurtarmış olabilir. Arkada bir tane kız gördü bu arada. Kendiyi gördü. Birazcık gidip kendiyi tanımak istiyor ve kendiyle yakın bir arkadaş olmak istiyor. Berk'in yanından ayrılmıyor ve Aleyna bundan çok rahatsız olmaya başladı. Ama gerçi tabii onun şu an bundan haberi yok. Hatta hiçbir şeyden haberi yok. Şimdi onu buradan göndermek istiyor ama bakalım gönderebilecek mi? Şimdi gidip ona bir hikayeler anlatacak ve kızı gönderdi. Gerçekten kendiyi gönderdi şu anda. Birazcık daha belki üzerinde şu anda. <laughs> Değişik değişik hikayeler anlatıyor.
Lulay Drobel Ganira.
Ondan kesinlikle bu şekilde kesinlikle çok çok daha iyi dans etmeli ve bunu fark ediyor. Onu da bir kenara bırakıp birazcık kendi dansını geliştirmeye çalışacak şimdi. Yeni arkadaşın için seni tebrik ederim ama kendine birazcık dikkat et diye babasından bir mesaj geliyor bu arada. Ve Aleyna'nın telefonu çalıp babası arıyor bu sefer ama hemen kapatıyor açmadan telefonu. DJ'den daha hareketli bir şeyler çalmasını isteyecek. Biraz daha hızlı bir şeyler çalabilir misin acaba? Teşekkürler. Ve dans burada devam ederken birazcık modu düşen Aleyna artık koşarak eve gitmeye karar veriyor. Çünkü yine ölen kardeşi aklına geliyor ve bu asla ama asla toparlanamayacağı bir şey olabilir. Ve Starbucks ailesine dönersek de Geldiğinde acayip sıkıldı ve çıstak çıstak sürekli aynı müzik gerçekten baymış durumda ve gerçekten çalan DJ'yi de beğenmedi. Berbattı diyor. Kendini bu konularda geliştirmeye karar veriyor ama öncelikle bir yemek yapması gerekiyor. Evde bir yemek hazırlayacak. Kızarmış peynir ama annesi şu anda hazırlıyor galiba ama kesin kendini hazırlıyordur o. Hepsi böyle kendini hazırlıyor burada zaten. Herkes işte annesi onun okuldan erken geldiğini düşünüyor. Tabii ki de Aleyna bundan bahsetmiyor Pelin Su'ya. Neden ağlıyorsun sen? Neden üzgünsün? Altına kaçırdığı için çok üzgün. Gel sana oyun oynatalım biraz. Gel yine seni bunlarla oynatacağız. Gel. Kimin telefonu çalıyor ve tabii ki de okul müdür yardımcısından telefon geliyor. Açacak ama annesinin önünde mi açsa acaba yoksa içeride mi açsa? Bence burada açabilir. Pek de fazla kimsenin inanacağını düşünmüyor zaten. Ama önce birazcık yemek yiyip kendine gelmesi lazım. Birazcık annesiyle konuşuyor şu anda. Annesi kızının da mutlu olduğunu düşünmek istiyor kendisi gibi. Artık böyle şey çok özleyecekler kardeşlerini ama onun hayaleti eve de gelmiyor. O yüzden bakalım bu ailenin sonu ne olacak? Telefonu hala bu arada çalıyor aslında ama sessize aldı. Bu arada siz de bence gelip burada birazcık oyun oynayabilirsiniz. Evet, şimdi okuldan aradılar bu arada. Performans birazcık okuldaki performansı düşmüş. Bu onun siciline işleyecekmiş okuldan, hani okulu kaçırdığı için. Yoklaması da çok iyi bir seviyede değildi açıkçası. O yüzden şimdi kardeşi tuvaletten çıktıktan sonra sana bir güzel duş aldırtalım. Kendine güzel bir duş aldırtacak ve kardeşini şu anda yokluğunu unutmaya çalışıyor. Annesi de bu arada bulaşıkları yıkamaya geldi ama çık bence yani. Victor'un telefonu çalıyor bu arada. Bugün takılmak ister misin diyor Mila. Victor bunu her ne kadar cazip görse de hani sonunda beni hayalet olarak görmeyen birisi var diye görse de sonra düşüneceğim diyor. Şimdi eve geldi bu arada ve tekrardan aynı şey yapacak. Şu an morali de mutlu, belki dilek kuyusu onu affedebilir. Belki de bir yaşama kavuşabilir şu anda. Peki gerçekten bir yaşama kavuşabilecek mi? Bu dileği kabul olacak mı? Evet, galiba gerçekleşiyor. Gerçekleşti mi? Bir şeyler yanlış gitti diyor. Diğer tarafa gitmiş gelmiş gibi hissetti kendini dedi. Hayata dönüp tekrardan geri geliyor. Yani yine ama yine o çok istediği yaşamı geri alamadı. Bu arada bunu beslememiz lazım. Çünkü bu acıkmış ve bir cheesecake çıkarmış ama bunu yememek lazım. Aslında bunu şeye mi yedirsek ya? <laughs> Berkecan'a mı yedirsek? <laughs> Şu anda çok iyi arkadaş olmuşlar bu arada burada oyun oynarken. Telefon geldi. Telefonlar geliyor. <gasps> Oğlundan telefon geldi. Hayalet oğlundan bir telefon geldi. Kesinlikle ama kesinlikle Pelin Su o tarifini alması gereken Ambrosia'yı alıp oğlunu hayata getirmeli ve böylece artık mutlu olabilecek. Alena da kardeşiyle oynuyor bu arada, ilgileniyor. Ama sanırım buradan çıkmaları gerekecek. Ve Pelin Su şu anda birazcık basket oynamaya karar verdi. Bir üçlük atışı yapacak herhalde. Bu da burada gelip birazcık arkadaşlarıyla konuşacak. İnternetten chatleşecek. Facebook'tan falan konuşur belki. Erik diye birisi, daha önce bir partide tanıştığı birisi bir ev partisi varmış. Oraya çağırıyor ve Pelin Su ne zamandır böyle yerlere gitmediği için kabul edecek. Belki de o çok yapmak istediği Ambrosia'nın tarifini bulabileceği birileri olabilir burada. Ama sanırım birazcık kıyafetini değiştirmesi gerekiyor. Birazcık daha parti havasına bürünmesine hiçbir sakınca yok. Ama bir dakika, burası da kimin evi? Burası kimin evi? Burası <laughs> Victor'un evi. Eski evi daha doğrusu. Ve oraya çağrıldı. Ve bu kadın bundan nefret ediyor. Kimdi bu? Bak geldiği gibi gitti yalnız. Kavga etmişti Alice'le galiba. Gel gel. Gel ya Alice. Alice gel.
Thano Wexa?
Bence o kadar kötü anlaşmasak da olabilir diyor. Arasını birazcık toparlayacak. Şimdi kız kıza birazcık dışarı çıkacaklar. Burada aslında bir parti olacağını düşünmüştü ama onun yerine Eric onu eve çağırdı ve neden onu buraya davet etti? Hani misafir olarak çok merak ediyor. Arkada konuşan birileri var. Bunlar da kim? Pelin Su oturup birazcık sakinliğin ve sessizliğin tadını çıkaracak ama sanırım artık eve gitmesi gerekiyor. Ya da eve gitmek yerine biraz spor yapıp kaldığı yerden devam edebilir sporuna. Burada çok çok güzel bir yer varmış bu arada. Kesinlikle buraya daha sonra gelmeli diye aklına not düşüyor. Ve o tüm bunları toplarken bakalım evde neler oluyor. Alena yarın büyük bir parti vermeyi düşünüyor bu arada. Bir doğum günü partisi verecek ve büyük yaşını yeni tanıştığı arkadaşlarını eve çağırarak kutlayacak. Ama şu anda doğum günü pastasını yiyorlar. O yüzden bunların hepsini kaldırıp atacak. Ve kendi pastasını kendi yapacak. Victor ne yapıyorsun Victor? Victor çok yalnız ve biraz kendine profil oluşturuyor. Bir sosyal medya profili oluşturuyor. <laughs> Kendine Facebook ve Instagram açıyor hayalet bir şekilde. Ve bir yere bağışta bulunacak bir kere. Alena şu anda aşırı eğleniyor ve seni de birazcık spora götürtelim. Sen de birazcık spor yap. Başladığı hayatı çok mükemmel değil Alena'nın ama kendi hayatını mükemmelleştirmeye çalışacak. Şimdi elindeki bütün bitkileri ve meyveleri satacak. Pelin suyun şeylerini satalım bu arada. Evi birazcık partiye hazır bir hale getirelim. Görev çağırıyor diyor bu arada. Pelin suyu işe göndermemiz gerekiyor ama ilk gününde birazcık kendi gitsin. Kendi başına bakalım gidebilecek mi? Erik arıyor bu arada. Hayır diyor. Yine bir yere çağırıyor. Neden komşusu çağırıyor bu arada? Pelin Su artık bir dedektif oldu şu anda. Oğluna da el sallayacak, veda edecek işe giderken.
Zay.
Pelinsu koşarak işine yetişmeye çalışacak ve şimdi işte artık Pelinsu. Ve evde işler birazcık da Alena'ya kalacak bu arada. Alena birazcık uyusun şu anda. Victor da işe gitti. Şu anda etrafı karıştırıyor, oyun oynuyor. <laughs> Ama birazcık fazla karıştırıyor etrafı. Şimdi yine bir üzüldü, bir hüzün çöktü bu arada. Evde niye bu çocuklar okula gitmedi? Ha, gidecekler. Yine okula çağırıyorlar ama Alena bugün de gitmemeye karar veriyor. Çünkü bugün herkes işteyken harika bir parti düzenlemeyi düşünüyor. Ve yine bir cheesecake'imiz çıkmış. Alena'nın kafasında bir plan var. Kardeşini geri getirmek için, babası da evi terk ettiği için ve annesini aldattığı için babasını aileye katmayı düşünüyor. Onunla kendi kendine konuşup ve Mahmut'un kızı sınıfına biri ziyaret etmiş neyse. Ve Alena bu sinsi fikri düşündükçe gülümsemekten alıkoyamıyor kendini ve şimdi hemen hafif bir şeyler yiyip bir parti düzenleyecek. Okula da hasta olduğu yalanını uyduracak ve gelemeyeceğini söyleyecek. Tabii ki de Kıvanç da acıkmış. <laughs> Mutsuz ve düşmek üzere. Doğum günü partisi düzenleyecek ve çok heyecanlandı bir anda. Hemen pastayı çıkarması gerekiyor buradan. Ve şimdi konuklar için evi birazcık hazır hale getirecek. Ve bir yandan da içten içe artık sevmediği babasını da aileye çağıracak. Eski zamanlar hakkında şaka yapacak. Bu arada herkes geliyor ama Berke gelmedi. En çok da şu an Berke'nin gelmesini istiyor ama Berke ortada yok. Bu arada Summer bir bitkiye dönüşmüş. Bitki insana dönüşmüş ve fotosentez falan yapabiliyor. <laughs> Ve Summer'la şu anda ikisi de burada konuşuyor. Berke Can'la ikisi. Aa, Berke buradaymış. Berke birazcık değişik bir kıyafet seçmiş. Ve mutfakta tek başına onu bekleyen birisi var. Onu da çağırıyor içeri. Sen de gel diyor. Beraber dans etmek ister misin acaba? Biraz da kulüpleri inceleyecek insanların. İnsanların nereye geldiğini ya da hangi kulüpte olduklarına bakacak.
Yawada Zomax?
Ama pek fazla ona bakmıyormuş gibi Berke geliyor aslında şu anda. Pek fazla Alena ile ilgilenmiyormuş gibi geliyor. Ve bu kulübe de giremezsin diyor. Yani burası biraz daha böyle dans etmeyi bilen ya da daha iyi insanların girebileceği yer. Henüz sen giremezsin diyor. Alena pes etmeyecek. Alena bu kadar pes etmeye alışık değil. Her ne kadar yine çok aç da olsa herkesin şu anda arasının çok iyi olduğunu düşünüyor ama hemen biraz daha dikkatleri üstüne çekmek için şimdi mumları üfleyecek ve herkesin gözü önünde büyüyecek. Ve bu büyüyüşünü görmeleri onun ilk büyüyüşü olmayacak. Aynı zamanda diğer açılardan da büyüyecek. Ama bunu birazcık <laughs> doğum günü kutlamadan önce hemen bir selfie çekiyor tabii ki de. Pastanın da resmini çekiyor. Ve şimdi artık Yeni bir dileğini kutlama zamanı. Dileği de kesinlikle kimseye söylemeyecek doğum için hangi dileği tuttuğunu. Ve onun büyüdüğü anda yakınında en çok olan kişi Berke oluyor ve kendine birazcık da dans yeteneği katıyor şu anda. Artık biraz daha büyüdü. Şu kızdan gerçekten hoşlanmadığını düşünüyor bu arada Cindy'den. Nasıl bu kadar zayıf olabilir diye düşünüyor böyle içten içe. Demek ki bu kulübe girmek için insanların böyle olması gerekiyor diye geçiriyor kafasından. Neyse şimdi birazcık gülümseme ve eğlenme vakti. Berke'nin yanına oturuyor. <laughs> Arkadan bu arada bu kim? <laughs> Bu nasıl bir yürüyüş dostum? Kendini hiç iyi hissetmiyor bu arada. Yediği yemekler biraz onda kötü bir etki yaratmış olabilir. Biraz buraya gelip dans edip kafa dağıtma zamanı. Şimdi Berke'nin de buraya gelmesini isteyecek. Onunla beraber dans etmek isteyecek. Sana ne oldu? Sana ne oldu? Neden böyle geldin? Geldiği gibi oğlunu düşünüyor bu arada Victor da. Onu alıyor kucağına, biraz sarılıyor. Bir dakika, biri arkada kek mi yiyor? Bunun önün... Aa, biri yemiş bu arada. Birini yemiş bu. Kimi yedin sen? Hayda. Partiden şu anda birisini yedi bu. Ama kimi yedi acaba? Victor gel bakayım, sen şunu bir şey yap. Jacqueline de bu arada bayağı iyi arkadaş olmuşlar. Acaba kimi yemiş olabilir partiden? Mutlu birisini yemiş. Onu birisi yediyse onu şu anda kokuyor olması gerekiyor. Pis hissediyor olması gerekiyor. Ama bilemiyoruz. Asla da bilemeyeceğiz sanırım. Neyse Victor bekle. Besle onu bakalım. Victor'un bu arada çok şey olmuş, canı sıkılmış. Alena durmadan dans etmeye devam ediyor. Bu kız da bir gariplik olduğunu fark etti. Yani Luna Alena'da bir gariplik olduğunu fark ediyor. Ve Alena niye öyle duruyorsun, niye orada bakıyorsun diyor. Hadi gel sana birazcık dans etmeyi öğreteyim, çok kasıntı görünüyorsun diyor.
Oh, Torg.
Hadi ama birazcık öğrenebilirsin diyor. Ve Luna'yı çok sevdi arkadaş olarak kendine şu anda. Pelin Su da bir yandan işten yeni geldi şu anda ve kendini gerçekten böyle çok sıkıcı hissetmeye başladı. Çünkü insanlar önünde burada eğleniyor. Summer gelmiş. Summer bir bitki insana dönüşmüş. Ve gerçekten Summer'dan şu anda nefret ettiğini fark ediyor ve sen buraya nasıl gelirsin diye ona bağıracak şimdi. Senden nefret ediyorum diyor. Benim evimden ve benim yakınımdaki herkesten uzak duracaksın diyor. Bu arada bu bitki insanların bir etkinlik var Sims 4'te şu an. Ne işe yaradığını ya da neler yapabildiğini bilmiyorum ama şu an Şu an Pelinsu'nun neler yapabildiğini biliyorum. Birileri fotoğrafını çekti bu arada bunların kavga ederken. Parti bitti bu arada ve Aleyna içten içe annesi şu anda partisini batırdığını düşünüyor. Hani insanların göz önünde onun çağırdığı bir konağa böyle yaptığı için onu asla affetmeyecek, böyle çok siniri bozuluyor şu anda. Burada herkes bu çocuğa bakıyor. Bu bunlara bir şey yapmış ama Aleyna giderken onu yakalamaya çalışacak. Gitmeden son bir kez görmeye çalışacak. Çünkü birazcık okuluyla da ilgilenmesi gerekecek.
Sue. Longa.
O yüzden bugünü güzel bitirmek istiyor. Peki gerçekten bugünü güzel bitirebilecek mi? Şu anda Berke'den de birazcık karşılık aldı gibi. Bakalım yakın arkadaş olacaklar mı? Ya da ne kadar yakın arkadaş olacaklar?
Shangana Sweb Obifinarva.
Ve doğum günü hediyesi olarak acaba ondan ilk öpücüğünü alabilecek mi Aleyna? Aleyna'nın kardeşleriyle biraz daha vakit geçirmek için geldi ama Aleyna şu anda duşta ve bilmiyor duşta olduğunu. Ve onu burada hiç bilinmeyen ve hiç daha önce gelmediği bir yere getirecek. Ve buraya oturacaklar şimdi. Burası Aleyna'nın çocukluğunda hep hayal ettiği bir yerdi ve şu anda belki de buraya geldi doğum gününde. Ve gitmeden şu an onun peşinde koşturuyor ve hala gidiyor şu anda Berke yanından. Birazcık fazla mı beklettim acaba diyor. <laughs> Evet, oraya gitmek yerine şu anda annelerinin gözünün önünde mutfağın içinde ilk öpücüğünü Berke'den alıyor şu anda ve Aleyna bugünü gerçekten böyle bitirdiği için çok mutlu ama şimdi gitmesini isteyecek. Çünkü biraz fazla mı acaba aralarını kötü yaptım, aramızı kötü yaptım diye düşünüyor. Hemen kovmasa mıydım yani hemen evden göndermese miydim diyor. Ama neyse, bunu düşünmek için fazla mutlu şu anda. Bunu sorgulamak için fazla mutlu. Bu arada Victor geceleri buraya tek başına gelirken yalnızlığıyla denizi ve sahili izlerken yakalandı. Bakalım hayatına geri kavuşabilecek mi yoksa hayalet olarak kalmaya devam edecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.